Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size bu lezzetli çikolatalı cheesecake tarifini vereceğim. Özel günlerinizde yapabileceğiniz pratik ve kolay bir cheesecake tarifi. İlk önce cheesecake'imin alt tabanını yapmaya başlıyorum. iki buçuk paket burçak bisküvim var. Bir su bardağı da fındığım var. Şimdi bunları blenderımın içine koyuyorum. Şimdi blenderımı kapatıyorum. Şimdi fındıklarımı da içine ekliyorum. Un kıvamına gelene kadar blenderımdan geçeceğim. Bisküvilerimi güzelce blenderdan geçtim. Şimdi burada yüz elli gram tereyağım var. Ben tereyağımı erittim. Biraz ılındı. Bisküvilerimin üzerine ilave ediyorum. Şöyle karıştıracağım. Çok güzel oldu. Bakın tereyağımı bisküvilerim iyice çekti. Kıvamı iyi oldu. Şimdi kabımın içine dökebilirim. Benim kelepçeli kalıbım var, yirmi altı santim. Ben bunun altına güzelce pişirme kağıdımı geçirdim. Cheesecake'imin kenarlarına yapışmaması için tereyağıyla şöyle güzelce yağlayacağım. Şöyle göstereyim. Siz isterseniz kenarlarını yağlamak yerine pişirme kağıdını da çıkarabilirsiniz ama pişirme kağıdını çıkarınca birazcık şekli bozuluyor. Ben o yüzden yağlıyorum. Şimdi kabımı alıyorum. Şimdi eşit bir şekilde alt tarafa yayıyorum. Benim şöyle bir bardağım var. Altı düz, sert. Bununla şimdi güzelce bastıracağım. Alt tabanını güzel sert bir şekilde bastırmamız gerekiyor. İyice otursun, sıkılaşsın. Güzelce yaydırdım, düzlettim. Bakın çok iyi oldu. Şimdi ben bunun üzerine streç film çekeceğim ve buzdolabında bir saat dinlenmeye bırakacağım. Şimdi ara katımın kremasını hazırlamaya başlıyorum. Bunun için şurada yaklaşık dört yüz milim kremam var. Bunları kabıma alıyorum. Şimdi bunu ocağa alıyorum ve kaynama derecesinde ısıtıyorum. Kremam şimdi kaynama derecesinde çok sıcak. İçine burada üç yüz gram bitter çikolatam var. Onları ilave edeceğim. Çikolata eriyene kadar karıştıracağım.
Çok güzel oldu. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Kremam soğudu. Şimdi kremamı bu kabıma alacağım. Şimdi köpük köpük bir kıvam alması için çırpacağım. Benim beş yüz gram labne peynirim var. Şimdi labne peynirimi kabıma alıyorum. Suyunu içine akıtmayın, dikkat edin. Suyunu bir yere dökün. Vanilya da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Şöyle karıştıracağım. Şimdi karışımlarımı birleştiriyorum. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi kremamı üzerine döküyorum. Şöyle güzelce yaydırıyorum. Bu yapımı kolay. Pişmeyen cheesecake'i mutlaka deneyin. Çok pratik ve çok güzel oluyor. Çatlama derdi yok, kırılma derdi yok, dağılma derdi yok. Şimdi buzdolabıma dinlenmeye atıyorum. bir ila dört saat arasında buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Tatlımın üzerini süslemek için şimdi çikolatalı bir sos hazırlayacağım. Bunun için iki yüz milim sıvı krema kullanacağım ve yüz altmış gram bitter çikolata kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. İlk önce kremamı kabıma boşaltıyorum. Şimdi kremamı ocağa alacağım ve kaynama derecesine kadar ısıtacağım. Kremam kaynama derecesine kadar ısındı. Şimdi içine bitter çikolatalarımı atıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Çikolatam pürüzsüz bir kıvam aldı. Çok güzel oldu. Şimdi ılınmaya bırakıyorum. Cheesecake'imi süsleme aşamasına geldim. Şimdi üzerine bu güzel çikolata sosunu döküyorum. Eşit bir şekilde yaydırıyorum. Ben Oreo'larla süsleyeceğim. Sizler farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Şöyle batırıyorum. Pişmeyen cheesecake'im gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde oldu. Şimdi bunu çikolata sosumun da donması için dolapta yaklaşık bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Buzdolabında dinlendirdim. Şimdi tatlım hazır. Kalıbımı açacağım ve sunuma geçiyorum.
Kenarlara doğru vurduruyorum. Kalıptan ayrılması için. Zaten ben yağlamıştım ya, o yüzden çok kolay çıkacak. Şöyle yukarı doğru hafifçe çekiyorum. Şöyle. Tatlım kalıptan sorunsuzca çıktı. Çok güzel oldu. Bakın harika duruyor. Bunu pratik bir şekilde doğum günlerinde de doğum günü pastası olarak yapıp sunabilirsiniz. Tadı da harika. Bakın şöyle size yakından da göstereyim. Şimdi kesip içini de size göstermek istiyorum. Şöyle içinin dokusunu da size göstermek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.